Merhaba arkadaşlar, ismim Umurbey Öncel. Ee, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün Fikri Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında coğrafi işaretler konusundan bahsedeceğim. Ee, Öncelikle coğrafi işaretlerin tanımından bahsedelim. Coğrafi işaretler mesela Antep, Antep baklavası, Malatya kayısı, Aydın inciri gibi e, benzerlerinden farklılaşmış ve bu farklılığı ünlü kazandığı yöreye borçlu olan katma değeri yüksek ürünlere denir. Ayrıca coğrafi işaretler hem kendi yörelerine hem de ülkemize önemli bir ekonomik katkı sağlar. E, bu coğrafi işaretler kendi içerisinde e, menşe adı ve mahreç, mahreç işareti olarak ikiye ayrılmaktadır. Menşe adı özelliklerini üretildiği yöreye borçlu olan ve tüm üretim süreçleri özdeşleştiği yörede gerçekleşen coğrafi işaretleri gösterir. Mesela buna örnek verecek olursak e, Fenike portakalı buna örnek gösterilebilir veya Malatya kayısı yine e, menşe adına örnek gösterilebilir. E, mahreç işareti ise belirgin bir özelliği veya ünü özdeşleştiği yöreden kaynaklanan ürünleri gösterir. Yine e, mahreç işaretine örnek verecek olursak Antep baklavası mesela, e, Hereke İpek halısı e, mahreç işaretine örnek gösterilebilir. Bir de e, menşe adı veya mahreç işareti kapsamına girmeyen e, bir sınıf vardır. Bunlara da geleneksel ürün adı denmektedir. Coğrafi işaretler bir ürün üzerinde kullanıldığında mutlaka bir ambleminin olması gerekmektedir. Ancak geleneksel ürün adlarında amblem kullanma zorunluluğu yoktur. E, geleneksel ürün adlarına ise pastırma, lokum, baklava örnek gösterilebilir. Bu bölümde e, coğrafi işaret ve geleneksel ürün e, adının tescilinin öneminden bahsedeceğim. E, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adının tescili tek bir üreticiyi değil, bağlı olduğu yöreyi, bölgeyi kapsar. Coğrafi işaret ve geleneksel ürün tescilinin e, tescil adının amacı ise tescile konu olan ürünün belli özelliklerinden dolayı sahip olduğu ürünün ününün korunmasını sağlar. Yine bu duruma örnek verecek olursak e, mesela insanlar leblebi alacağı zaman düz bir leblebi almak yerine ününden dolayı Çorum leblebisi almayı tercih ederler. E, bu gibi fayda sağlar veya başka bir faydası da e, bu sayede sahte üretimlerin önüne geçilmiş olur. Coğrafi işaret ve geleneksel ürün adının tescili için herkes başvuru e, yapamamak, yapamamaktadır. E, başvuru yapabilmek için belli koşulları e, yerine getirmeniz gerekiyor. Ya da belli bir gru- grupta olmanız gerekiyor. E, bunlar şöyle, başvuruyu şu gruplar gerçekleştirebilir yani kısacası.
E, üretici grupları, ürünle ilgili oluşan kamu kurum ve kuruluşları, ürünle ilgili vakıflar, dernekler veya kooperatifler, ürünün tek bir üreticisi varsa bunun ispatı şartıyla e, ilgili üretici. E, ayrıca coğrafi işaret kullanım hakkına sahip kişiler e, üçüncü kişilere belirli ihlaller oluşması durumunda yaptırım talep edebilirler. Örneğin mesela e, afyon kaymağı şeklinde satılan bir ürünün coğrafi işaret tescilinde belirtilen ürün özelliklerini taşımaması durumunda bu duruma itiraz edilirse yaptırım uygulanabilir. E, her coğrafi işaretin e, adı ve işareti tescil edilemeyebilir. E, coğrafi işaret olarak tescil edilmeyecek adlar ve işaretler şu şekilde sıralanmış. Menşe adı veya mahreç işareti tanımlarına uymayan adlar, ürünlerin öz adı olmuş adlar, kamu düzenine veya genel ahlaka ayrı, aykırı adlar, ürünün niteliği konusunda halkı yanılta, yanıltabilecek adlar, yabancı ülke kaynaklı başvurularda kanunda belirtilen şartları taşıyan kişiler tarafından başvurusu yapılmış olmasına rağmen e, kendi ülkesinde korunmayan, korunması sona eren veya kullanılmayan adlar. Coğrafi işaret ve geleneksel ürün adının tescilinde belli süreçler vardır. Bunlar şöyle başlar. Öncelikle başvuru kurum tarafından de- değerlendirilir. İhtiyaç duyulursa e, uzman kişiler tarafından görüş alınabilir. Eğer başvuru altı bin yedi yüz altmış dokuz sayılı kanundaki koşullar sağlıyorsa başvuru bültende yayınlanır. Başvuruya üç ay içerisinde itiraz olmadıysa veya itirazın kabul edilmemesi durumunda eğer tescil ücreti de ödendiyse tescil edilir. E, coğrafi işaret ve geleneksel ürün adlarının tescili marka korumasındaki gibi süreli değildir. E, ancak e, tescilin süresiz olması bunun e, kor-, bu korumanın sona ermeyeceği anlamına gelmez. Mahkeme tescilin hükümsüzlüğüne karar verecek korumayı e, e, hükümsüzlüğüne karar vererek, vererek korumayı iptal edebilmektedir. Benim coğrafi işaretler konusunda anlatacaklarım bu kadar. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.